Bak görüyor musun nasıl, nasıl içeriden geliyor bak. Bak görüyor musun normal insanlarda bu olmuyor.
Ekrem, abartma.
<laughs> Ben kesin hastayım.
Bir çorba yapayım mı?
Yok.
Nane limon, ayva yaprağı, zencefil, meyan köklü şahtere.
Ha. Büyü yap hepsi varsa. Hepsi varsa büyü yap ya, hatta olanla beni şuraya koyun, vurun beni ya.
Canım benim ateşin olsa yapardık, ateşin yok.
Ateşin varsa diyorsun ya. Kesin benim tahlil sonuçlarım çok kötü çıktı.
Hayır, tahlil sonuçları daha gelmedi. Gelse söylemez miyim?
Korkuyorum ama.
Ya ama şey yani doktor kontrol amaçlı bir şey dedi bu.
Kontrol ama ben korkuyorum gene de.
Ama korkunun ecele faydası yok.
Ecel diyor kesin öleceğim ben.
Ya ama abartma artık, yeter Ekrem ne olursun ya. Ne kadar abarttın.
Ya odaya gidip yatayım mı?
Biraz git dinlen ne olursun.
He?
Baksana çok kötü gözüküyorsun. Bir git dinlen.
Değil mi?
Evet bu kaza da çıkar üstünden.
Niye çıkartayım ya?
Ne bileyim ya.
Sıcak tutuyor.
Hadi hadi git uyu.
He. Lan burada baban ölüyor, hala bilgisayardasın hayvan. Baban ölüyor, ölüyor. İtin fırlattı.
Bak.
Baba ne yapıyorsun? Öldüm ya.
Öldüm diyor.
Ya bu oyun oynuyor, oyun.
Kesin öleceğim ben.
Hayır, oyun oynuyor bir tanem. Hadi git.
Ben gidiyorum yatıyorum.
Yat Allah aşkına.
He, tabut provası yapayım yardım yapayım.
Ne bileyim ya, bir izle bir şey yap.
Ne yap?
Kesin tahlil çıkarsa haber verin.
Tamam, vereceğiz.
Ne yaptıysa buna da böyle.
Ne oldu? Ne oldu ona?
Ya dondu anne ya.
Ha, mikrodalga yatalım.
Ya bu öyle bir şey mi anne ya?
Ya ne oldu bir söyle bana da ya.
Dur bekle, yazılımsal test yapalım şuna da bakalım.
Yap bakalım.
Of.
Ne oldu?
Anne test sonuçları çok kötü ya.
Yapma ya.
Hmm.
Ee?
Mesela bir şey diyeyim mi? Gidici bu.
Ya ciddi misin ya? Ama zaten kötü kötü sesler çıkarıp duruyordu. Yani sonuçların kötü çıkacağı belliydi.
Yarını çıkarmaz Mefta bu.
Gerçekten. Ama zaten ömrü dolduydu. Ben kendim bildim bileli var.
Bence sen en iyisi yenisini al anne.
Yok yenisini falan istemem.
Niye sen de oynuyorsun?
Ya ben ayda yılda bir anca.
Anne.
O da anca yani.
Niye sürekli sıkıldıkça gidiyorsun, kurcalıyorsun?
Ya canım benim gençken heves ediyorduk. Şimdi artık şey mi kaldı yani?
Ne, ne oldu?
Ya...
Test sonuçları mı geldi?
Baba burada mıydın? Yok ya, ne test?
Yok bir tanem seni e, dinlemiyor muydun? Ne oldu, iyi misin?
Dinleniyordum ben. Test sonuçları gelmedi mi?
Hayır. Ne oluyor ya?
He?
Baba ana.
Şey yapalım mı? Ben sana güzel bir papatya çayı yapayım. İç ölü gibi uyursun.
Kesin ölüyorum.
Ya neredeyse alınıyor.
Kesin ölüyorum. Kesin test sonuçları geldi.
Alınma.
Androboz mu oldu acaba bu ya?
Bok oldu, ben sen oldu git.
Bak sen nasıl bu? Kapıya bakayım ne olursun ya.
Elini saklamıyorsun ama değil mi?
Kapıya hep ben bakıyorum zaten. Başka hiç kimsenin baktığı yok. Aman kardeşim gelmiş. Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk abla.
Nasılsın bir tanem? Lütfen içeri gel. Geç, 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 geç.
İyiyim, sen nasılsın?
Hoş geldin.
Bir şey mi var ki geldin sen?
Enişte, bir solgun görünüyorsun, hayırdır?
He? Lan merhaba de önce, merhaba de. Kesin bir şey var, toplaştık evde.
Ne dedim ben ya?
Aman ya bu böyle sabahtan beri biraz hasta ya, şey yapıyor, abartıyor, ne olursun kusura bakma.
Ha, enişte sana bir şey diyeyim mi?
He.
Salgın var ya, takma.
Aferin lan Hipokrat, nasıl çözdün lan bir anda? Nasıl çözdün? Salgın var, takma diyor bir de. Cahil, kara cahil, sen nereden bileceksin? Kesin bir
Allah'ım ya
Aa,
şey var.
Rabbim ya.
hakaret ediyor. Ne oldu? Ne oldu?
Ya ben sana bir şey sormaya geldim aslında ya.
Ha.
Bizim e, Hüseyin'in babası vefat etti dün akşam.
Aman başınız sağ olsun.
Sevmedim, sevmedim, hiç sevmedim.
Bir dakika ya. Nasıl vefat etti? Adam çok mu yaşlıydı?
Yo, seninle yaşıttı enişte.
Benim mi yaşıttı? Ama kalp mi vardı adamda?
Yo, kalp malp yoktu.
He, bende de yok. Ağır bir işte mi çalışıyordu?
Yo, senin aynı meslekte işte.
Nasıl olur ya? Ama onda gizli tansiyon falan her şey vardı değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yoktu.
Lan nasıl öldü o zaman adam?
E ne bileyim, gündüz öksürüyordu, akşam kalk dedi gitti.
Gizli aynı.
Bak hiç öksürük möksürük uğraştırmış mı? Kalk demiş gitmiş adam, görüyor musun?
Senin anan ama oğlum ha.
Aa, bak sürekli bana <laughs> küfür ediyorsun, ben duyuyorum ha.
Pardon kusura bakma. Özür dilerim ama yani terbiyesiz adam.
Ay neyse işte ya, ama orası beni ilgilendirmiyor zaten. Ben işin orasında değilim.
Ha.
Ölen ölmüş, ne yapar şimdi değil mi?
Evet.
Ben aslında sana bir soru sormaya geldim.
Sor bakalım.
Şimdi Hüseyin'in babasının bir evi, bir de tarlası oluyor.
He.
Şimdi bu işler nasıl ilerliyor sen bilirsin.
Hmm. Ölen babaydı değil mi?
Evet.
Ölen baba, tamam. Şimdi tabii ki Allah gecinden versin, Allah göstermesin. Diyelim ki Ekrem enişten öldü.
Ben niye ölüyorum ya?
Bir tane örnek veriyorum, bir dur.
Ama
O zaman ilk iş ölüm belgesini alıyorsun, veraset beyanı çıkarıyorsun.
lan önce gömeydiniz beni.
Ondan önce pamuk var baba.
Bak sus lan,
Ee,
Hem aşama
sus.
şimdi peki mahkemeden mi alıyoruz, noterden mi?
O fark etmiyor teyze ya.
He?
Maşallah hepsini araştırmışsın lan. Aferin, hepsini araştırmışsın.
Sonra ne oluyor?
Sonra e, varsa vasiyete bakılıyor.
He. Eniştemin vasiyeti var mı?
Yok daha yazmadım.
Evet.
Peki bu durumda ne oluyor?
Bu durumda da kanunlara bakılıyor. Ya mesela ben eşi olduğum için e, dörtte biri bana.
Bana kaç kalıyor anne?
Sana üçün biri kalıyor. İtin oğlu sus sana, hemen atlıyorsun bana ne kalıyor diye.
Ama ne oluyor? Nasıl konuşuyorsun ya?
Allah Allah.
Bu böyle.
Bu durumda bana bir şey kalmıyor o zaman.
Yok.
Sana ne kalsın ya? Sana niye kalsın? Sen dış kapının dış mandalısın. Sana niye kalsın bir şey?
Tek benim kardeşimle nasıl konuşuyorsun Ekrem?
Ama olma üstüme geliyor sürekli ya.
Evet ya, bana taktı bugün.
Gerçekten olacak iş değil ya.
Ya baba, sana bir şey söyleyeceğim.
Ee, sen söyle hadi, ağzınla itiraf edin artık, söyleyin.
Ama sakin ol, olur mu?
Tamam söyle lan.
Ya şu bilgisayar değiştirsek mi ya?
Değiştirirsin oğlum. Kalan üçün biriyle değiştirirsin mirastan.
Taktı ya. Gerçekten ağzına yel alsın. Nasıl konuşuyorsun?
Ne nasıl konuşuyorum? Sen de yeni birini alırsın aşağı kurcalarsın hep.
Ay nasıl konuşuyorsun sen benimle? Sen benimle nasıl konuşuyorsun? Benim ne kadar sinirlendiğimi bilmiyor musun böyle şeylere? Ne kadar yükseldiğimi? Git çabuk odana. Telefona bak. E, taş sonuçları gelmiş mi değil mi? Yeter artık.
Hasta adama yapılacak şeyler mi? Oğlum telefon orada mı?
Yok.
Bakaydın eşeğoğlu eşek bakmadı bile. Ben kesin gideceğim. Vallahi kesin gideceğim.
Başlıyor şimdi mutfakta.